Merhaba. Ee, antrenmanlarınızın böyle en olmadık anında bacağınıza giren o keskin ağrıyı, hani şu kas spazmını bilir misiniz? Belki maraton koşuyorsunuz, belki sadece merdiven çıkıyorsunuz, fark etmez. Bir anda hareketinizi durduran, kontrolünüz dışı bir kasılma. İşte bugün elimizdeki kas spazmları, nedenler, önleme ve tedavi başlıklı yazıya şöyle bir derinlemesine bakalım diyoruz. Amacımız sadece hani bu spazmlar neden oluyor anlamak değil, aynı zamanda bu kaynağın ışığında vücudunuz size ne anlatmaya çalışıyor onu çözmek. Ve tabii bu tatsız sürprizlerle başa çıkmanın yollarını keşfetmek. O zaman başlayalım. Şey, herkesin başına gelebilen bu kas spazmı dediğimiz olay, fizyolojik olarak tam olarak ne demek? Yani kasımızda ne oluyor o anda?
Aslında mekanizması oldukça basit ama etkisi evet can sıkıcı olabiliyor. Kas spazmı dediğimizde bir kasın veya bazen hani birbirine bağlı birkaç kasın aniden, istem dışı ve bayağı kuvvetli bir şekilde kasılıp o şekilde kalması durumunu anlıyoruz. Çoğumuz bunu saniyeler veya en fazla birkaç dakika süren geçici bir şey olarak yaşıyoruz. Fakat o kısacık sürede bile hissedilen ağrı ve hareket kısıtlılığı e, oldukça belirgin olabiliyor. Kaynağımızda özellikle baldır, arka bacak kasları yani hamstringler, karın ve hatta kol kaslarının bu duruma daha yatkın olduğunu söylüyor. Yani vücudun farklı yerlerinde görebiliyoruz.
Peki neden oluyor bu? Yani sadece şanssızlık mı yoksa vücudumuzun bize dur bakalım bir şeyler ters gidiyor deme şekli mi? Elimizdeki yazı bu ani kasılmaların kökenine dair neler söylüyor? İnsanlar genelde hemen yorgunluğa bağlıyor ama sanırım olay bundan biraz daha karmaşık, değil mi?
Hani bir araya gelmesiyle tetiklenebiliyor bu durum. Kaynağın işaret ettiği ilk ve belki de en sık rastlanan nedenlerden biri dehidrasyon, yani vücudun susuz kalması. Egzersize terlediğimizde sadece su kaybetmiyoruz biliyorsunuz. Sodyum, potasyum gibi e, sinirlerin kaslarla iletişim kurmasını sağlayan ve kasların düzgün çalışması için çok önemli olan elektrolitleri de kaybediyoruz.
Evet evet, o elektrolitler.
İşte bu denge bozulduğunda, yani kaybettiklerimizi yerine koymazsak kaslar sinir sinyallerine aşırı tepki verebiliyor ve kontrolsüzce kasılıyor.
Anladım, anladım. Yani olay sadece su içmekte değil, terle atılan o önemli mineralleri yani elektrolitleri yerine koymak gerekiyor. Peki ya diğer nedenler? Başka neler var?
İkinci önemli faktör doğrudan bununla da bağlantılı aslında. Mineral dengesizliği. Vücutta magnezyum, potasyum, kalsiyum ve sodyum gibi minerallerin seviyesi düşünce kas hücrelerinin zarları daha kolay uyarılabilir hale geliyor. Yani normalde kasılma için gereken o sinirsel eşik düşüyor ve kaslar en ufak bir uyarıda bile şey spazma girebiliyor. Kaynakta özellikle magnezyum ve potasyum eksikliğinin bu konuda sıkça rol oynadığı belirtiliyor.
Hmm.
Yani hem yeterli sıvı almak hem de o sıvının içindeki minerallerin dengesi kritik anlaşılan. Başka? Mesela üst üste antrenman yapmak gibi durumlar.
Evet, üçüncü olarak aşırı yüklenme geliyor. Kasları normalde alışık oldukları antrenman yoğunluğunun veya süresinin çok üzerine çıkarmak, özellikle bunu aniden yapmak ya da kaslara toparlanmaları için yeterli zaman tanımadan sık sık yüklenmek, e, kas yorgunluğuna neden oluyor. Yorgun kas lifleri, yani enerji depoları tükenmiş ve metabolik atıklarla dolmuş olduğundan normal kasılma ve gevşeme döngüsünü sürdürmekte zorlanıyor ve spazma daha açık hale geliyor. Bu da vücudun artık dinlenmem gerek deme şekillerinden biri aslında.
Doğru, doğru. Vücut sinyal veriyor.
Son olarak belki de en çok ihmal edilen konulardan biri yetersiz ısınma ve soğuma. Kaynak diyor ki, antrenmana başlamadan önce kasları dinamik hareketlerle ısıtmamak, onları aktiviteye hazırlamamak kasları sert bırakıyor ve spazma yatkın hale getiriyor. Kan akışı hızlanmadan, kaslar esneklik kazanmadan yapılan ani yüklenmeler risk yaratıyor tabii. Aynı şekilde antrenman bittikten sonra kasları statik esnetme hareketleriyle rahatlatmamak, yani soğuma yapmamak da kasların gergin kalmasına sebep oluyor. Toparlanma sürecini aksatıyor ve spazm riskini arttırıyor. Kaslar adeta hazırlıksız yakalanıyor diyebiliriz.
Bu nedenleri anlamak gerçekten çok önemli. Çünkü kaynağın işaret ettiği gibi çoğu aslında bizim kontrol edebileceğimiz veya en azından yönetebileceğimiz faktörler gibi duruyor. Dehidrasyon, mineral dengesi, antrenman planlaması, ısınma soğuma, bunlar düzeltilebilecek şeyler. O zaman önleme konusuna geçelim. Yazı bu konuda pratik olarak neler öneriyor? Burası önemli.
Kesinlikle. İşin güzel tarafı da bu zaten. Spazmları önlemek büyük ölçüde bizim elimizde. Kaynaktaki öneriler de oldukça net ve uygulanabilir. İlk sırada tahmin edeceğiniz gibi yeterli sıvı ve elektrolit alımı var. Burada kilit nokta sadece antrenman sırasında değil, gün boyunca düzenli olarak su içmek ama yoğun terlemenin olduğu sıcak havalarda veya uzun süren antrenmanlarda sadece su yeterli olmayabilir. Kaynak, kaybedilen sodyum, potasyum gibi elektrolitleri yerine koymak için maden suyu, Hindistan cevizi suyu gibi doğal seçeneklerin veya dengeli spor içeceklerinin faydalı olabileceğini belirtiyor. Yani içtiğimiz sıvının kalitesi de önemli.
Hmm, yani sadece miktar değil, içerik de önemli. Peki ya beslenme? Minerallerden bahsettik az önce.
Evet, evet. İkinci kritik nokta dengeli beslenme.
Kas fonksiyonları için hayati olan magnezyum, potasyum ve kalsiyumu yeterli düzeyde almak spazmları önlemede kilit rol oynuyor. Kaynak bu noktada bize çok spesifik ve ulaşılabilir öneriler sunuyor. Örneğin potasyum için muz, hem potasyum hem magnezyum için avokado, magnezyum için badem gibi kuru yemişler veya ıspanak gibi yeşil yapraklı sebzeler, kalsiyum ve potasyum için yoğurt gibi süt ürünleri. Bunları düzenli tüketmek, hani pahalı takviyelere yönelmeden önce doğal yollarla kas sağlığımızı destekleyebiliriz. Aslında kaslarımızı içeriden beslemek gibi düşünebiliriz bunu.
Mantıklı.
Üçüncü olarak antrenman rutinimizin vazgeçilmezi olması gereken doğru ısınma ve soğuma alışkanlıkları var. Kaynak, antrenman öncesi dinamik ısınmanın, yani hareketli esnemeler, bacak savurma, kol çevirme gibi kasları aktif olarak ısıtan hareketlerin kasları ve eklemleri aktiviteye hazırladığını, kan dolaşımını arttırdığını vurguluyor. Antrenman sonrası yapılan statik esneme, yani bir pozisyonda on beş otuz saniye kalarak kası uzatma ise kasların esnekliğini korumasına, toparlanmasına ve bir sonraki antrenmana daha hazır olmasına yardımcı oluyor. Bu adımları atlamak, spazm riskini resmen davet etmek anlamına geliyor.
Bu dinamik ve statik ayrımı önemliymiş. Yani antrenman öncesi durarak esnemek yerine hareketli ısınmak, sonrasında ise kası uzatıp beklemek daha doğru. Anladım. Peki ya antrenmanların kendisi? O aşırı yüklenmeden bahsetmiştik ya.
Antrenmanların yoğunluğunu, süresini veya sıklığını birdenbire pat diye arttırmak yerine bunu yavaş yavaş, kademeli bir şekilde yapmak gerekiyor. Bu, kasların yeni stres seviyesine uyum sağlamasına olanak tanır ve aşırı zorlanmanın önüne geçerek spazm riskini azaltır. Sabırlı olmak ve vücudun sinyallerini dinleyerek ilerlemek hem gelişim hem de sakatlıktan korunma açısından en doğrusu. Kaynak da bu prensibin sürdürülebilir antrenman için temel olduğunu belirtiyor.
Önleyici tedbirler gayet net ve mantıklı geldi bana. Ama diyelim ki tüm dikkatimize rağmen o an geldi çattı, antrenmanın ortasında veya belki gece uykuda o korkunç spazm girdi. Panikle ne yapacağımızı şaşırabiliyoruz bazen. Kaynak o akut anda ne yapmamızı öneriyor? Sakin kalıp beklemek mi en iyisi?
Panik kesinlikle durumu kötüleştirebilir. Kaynak o anda yapılabilecek birkaç adımı sıralıyor. İlk ve genelde en etkili yöntem sakin kalıp spazm giren kası nazikçe ters yöne doğru esnetmek. Örneğin baldırınıza kramp girdiyse oturun, bacağınızı uzatın ve ayak parmaklarınızı yavaşça kendinize doğru çekerek baldır kasını germeye çalışın. Burada anahtar kelime nazikçe. Asla zorlayarak veya ani hareketlerle değil, yavaş ve kontrollü bir şekilde kası uzatmaya çalışmak lazım.
Bu genellikle kasılmanın çözülmesine yardım ediyor.
Nazikçe esnetmek, tamam. Başka neler yapılabilir o anda? Mesela masaj falan?
İkinci olarak evet, hafif masaj denenebilir. Spazm giren bölgeye parmaklarınızla veya avucunuzla hafifçe bastırarak dairesel hareketlerle masaj yapmak, kan akışını o bölgeye yönlendirerek kasın gevşemesine yardımcı olabilir. Yine burada da amaç kası rahatlatmak, daha fazla tahriş etmek değil tabii ki. Üçüncü olarak sıcak veya soğuk uygulama konusu var. Kaynak burada ilginç bir ayrım yapıyor ve duruma göre farklı yaklaşımlar öneriyor. Genellikle spazmın ilk anında o keskin ağrı ve kasılma sırasında soğuk uygulama daha faydalı olabilir. Yani buz torbası gibi ama cilde direkt temas etmemesine dikkat ederek. Soğuk kan damarlarını büzerek olası küçük yırtıkların veya inflamasyonun kontrol altına alınmasına ve ağrının hafiflemesine yardımcı olabilir diyor kaynak.
Peki ya sıcak? Genelde kas ağrısı deyince akla ilk sıcak gelir yani.
Geliyor. Sıcak ılık bir duş, sıcak havlu veya ısıtıcı ped gibi kan damarlarını genişleterek bölgeye kan akışını arttırır. Bu artan kan akışı da kasın daha iyi beslenmesine, gevşemesine ve iyileşme sürecinin hızlanmasına yardımcı oluyor. Yani özetle akut anda soğuk, sonrasında devam eden rahatsızlık için sıcak düşünülebilir.
Anladım, anladım. Farklı zamanlarda farklı uygulamalar.
Son olarak, eğer spazmın özellikle yoğun terleme sonrası veya yetersiz sıvı alımıyla ilişkili olduğunu düşünüyorsanız, yani dehidrasyon veya elektrolit kaybı ihtimali yüksekse, hemen bir miktar sıvı takviyesi yapmak da iyi bir fikir olabilir. Bir bardak su veya daha iyisi biraz tuz eklenmiş su, maden suyu ya da elektrolit içeren bir içecek, vücudun kaybettiği sıvı ve mineralleri yerine koymasına ve spazmın tekrarlama riskini azaltmasına yardımcı olabilir.
Anlaşıldı. Bunlar o anı kurtarmak için önemli adımlar. Şimdi kaynağın genelde spazmların zararsız olduğunu söylediğini anlıyoruz ama her spazm masum mudur? Hangi noktada ya bu normal bir kramp değil bir doktora görünmeliyim demeliyiz? O kırmızı çizgiler nelerdir?
Bu gerçekten kritik bir ayrım. Çoğu kas spazmı geçici ve bir sağlık tehdidi oluşturmuyor, evet. Ancak kaynak bazı belirtilerin daha ciddi bir durumun habercisi olabileceği konusunda uyarıyor ve tıbbi yardım almayı öneriyor. Eğer yaşadığınız spazmlar beklenenden çok daha sık tekrarlıyorsa, yani ara sıra olmak yerine neredeyse her aktivitede veya hatta dinlenirken bile sık sık ortaya çıkıyorsa, süresi normalden uzunsa, birkaç dakikada geçmek yerine dakikalarca hatta saatlerce sürüyorsa, aşırı şiddetli ağrıya yol açıyorsa, yani sadece rahatsız edici değil, gerçekten dayanılmaz bir ağrıya neden oluyorsa.
Ve basit müdahalelerle esnetme, masaj, dinlenme geçmiyorsa, yani inatçı bir şekilde devam ediyor ve rahatlamıyorsa, işte bu gibi durumlarda bir doktora başvurmak önemli. Çünkü kaynakta da belirtildiği gibi bu tür atipik spazmlar bazen altta yatan farklı bir soruna işaret ediyor olabilir. Bunlar arasında bacaklardaki kan dolaşımı sorunları, sinir sıkışmaları veya bazı nörolojik hastalıklar olabiliyor. Erken teşhis ve doğru tedavi için bu belirtileri ciddiye almak gerekiyor.
Çok önemli bir nokta bu. Yani özetlersek ara sıra yaşanan, kısa süren ve basit müdahalelerle geçen spazmlar genelde endişe verici değil. Ama sıklaşan, uzayan, çok ağrıyan veya bir türlü geçmeyen spazmlar bir uyarı sinyali olabilir. Aslında tüm bu konuştuklarımızdan çıkan ana fikir, kas spazmlarının vücudumuzun bizimle iletişim kurma yollarından biri olduğu. Belki yeterince su içmedin diyor, belki bu antrenman için hazır değildim veya dinlenmeye ihtiyacım var diyor, değil mi?
Tam da öyle, aynen öyle. Kaynağın da altını çizdiği gibi bu sinyalleri doğru yorumlamak ve bunlara uygun tepkiler vermek gerekiyor. Spor yaparken sınırlarımızı zorlamak motive edici olabilir ama vücudumuzun geri bildirimlerini görmezden gelmek hem performansımızı olumsuz etkiler hem de bizi sakatlıklara daha açık hale getirir. Spazmları sadece baş belası bir durum olarak değil, aynı zamanda antrenmanımızı, beslenmemizi ve dinlenmemizi gözden geçirmemiz için bir fırsat olarak görmek lazım. Bu daha bilinçli ve sürdürülebilir bir spor yaşamı için önemli. Bu bilgiler genel vücut farkındalığımızı arttırmak için de değerli bence.
O zaman bu derinlemesine incelemeyi sonlandırırken üzerine düşünmeniz için küçük bir soru bırakalım. Kaynakta potasyum, magnezyum, kalsiyum gibi bilinen minerallerin öneminden ve bunları içeren besinlerden muz, avokado, badem gibi bahsedildi. Peki ya sizin kendi beslenme alışkanlıklarınız? Acaba diyetinizde gözden kaçan, yeterince almadığınız ama kas fonksiyonlarınız için önemli olabilecek başka mikrobesinler, vitaminler veya mineraller olabilir mi? Belki de bir sonraki adım kendi tabağınızı bu gözle, yani kas sağlığınız açısından yeniden değerlendirmek olabilir. Ne dersiniz?